Bugün ilişki konuşacağız. Bugün ilişkilerle alakalı şu çekim yasasında frekans ne, enerji ne, biz neye göre insanlarla ilişki kuruyoruz, nasıl karşılaşıyoruz, nasıl başlıyoruz, ne bizi birbirimize çekiyor, biz birbirimizi nasıl var ediyoruz? Tüm bildiklerini unutturacak o videoyu sana bugün çekiyorum. Şimdi bak ellerime. Bir aradalar değil mi? Hatta aralarından su sızmıyor. Biri bu tarafa gidiyorsa diğeri de onunla beraber gidiyor. Bu tarafa gitmek istediğinde bu onu takip ediyor. Sürekli bir aradalar bak. Birbirlerine yapışık gibiler. Neden? Çünkü aynı frekanstalar. Ben bunu böyle tuttuğumda gördüğün gibi aralarındaki mesafe açılıyor. İşte çekim yasasında da senin frekansına, enerjine benzer biriyle denk geldiğinde aynen böyle oluyor. O ilişkide hep yanında olmak istiyorsun. Sürekli bir şeyler yapmak istiyorsun. Zevkleriniz aynı, hayattan beklentileriniz aynı, hedefleriniz aynı. İkiniz de aynı yöne sürekli akmak istiyorsunuz. Bir arada zaman geçirmek çok keyifli geliyor. Yan yana oturuyoruz koltuklarda, beraber uyumak istiyoruz. Beraber bir şeyler yapmak istiyoruz sürekli. Niye? İkimiz de bu hayattan, birbirimizden hemen hemen aynı şeyi bekliyoruz. Ve hayat bu ya. Hayatta hiçbir zaman aynı kalamıyorsun. Hayatın bir akışı olduğu için, sen de bu hayatın içinde olduğun için akışa ayak uydurmaya başlıyorsun. Ve bu da değişim istiyor. Yani değişiyorsun, her seferinde dönüşüyorsun. Geçen seneki senle şimdiki sen aynı değil. Bırak geçen seneyi. 2 ay önceki senle şimdiki sen de aynı değil. Hayatla beraber, hayatın dinamikleriyle beraber değiştiğin için bir ilişkin olsa onu çok sevsen de, eskiden çok iyi anlaşsanız da, tam birbirinize göre olduğunuzu düşünseniz dahi bu bir arkadaşın için de geçerli. O zamanlar iyi anlaştığın, her şeyini paylaştığın, aranızdan su sızmayan bir arkadaşın fakat şu an görüşmediğin bir arkadaşın için de geçerli. Ya da aile bireylerinden daha önce görüştüğün bir akraban fakat şu an görüşmediğin bir akraban da buna dahil. Her türlü ilişkimizde hayatın akışında bizler değişmeye başladığımız andan itibaren yanımızdaki insanlar artık aynı frekansta olmadığımız için aramız açılmaya başlıyor. Ne oluyor ara açılınca? Bak şimdi ben buradan bağırsam düşün ki apartmanın 5. katındayım. Bu 1. katta. Benim buradan sesim oraya çok net gitmez ama biz eskiden yan yanayken konuşmasak bile anlaşırdık. Niye? Çünkü aynı frekanstaydık. Şimdi ben başka bir kattayım diye düşün. O bambaşka bir katta. Elimi uzatıyorum, gelemiyor. Gitmek istiyorum, beni alamıyor. Tam olarak mevzu böyle. Kalpler uzaklaşıyor, birbirimize bağırmaya başlıyoruz, birbirimizi artık anlayamıyoruz. Neden böyle yaptığını sorguluyoruz, onun değiştiğini düşünüyoruz. Artık bize göre olmadığını düşünüyoruz. Hatta bunu görmek bizim canımızı acıtıyor. Neden diyoruz, nasıl bu ilişki buraya geldi ya diyoruz. Nasıl bu ilişki bu kadar sevgi dolu bir haldeyken şimdi biz neredeyse ayrılmak üzereyiz ya da ayrıldık. Aramızda artık bazı enerjiler gerçekten çarpışıyor ve huzursuzuz. Böyle bir durumda Yapabileceğin en güzel şey ısrarla burayı değiştirmeye çalışmak yerine artık sana hizmet etmeyen bir şeyi bırakmak. Çünkü biz genellikle ne yapıyoruz? Bir ilişki içerisindeyiz. Duygularımız var. Yakın arkadaşına karşı da duyguların var. Sevgiline karşı da var. Aile bireylerine karşı da var. Herkese karşı duyguların var. Bir kere hayatta sevilmek ve onay almak da istiyorsun. Şimdi bir ilişkin varken hadi bırak git onu, yenisini bulursun. Öyle olmuyor o işler. Duygularımız olduğu için ne yapıyoruz? Her ne kadar değişsek de, bu değişimi kabul etmesek de, aramızda böyle açılımlar başlasa da ne yapıyoruz? İdare etmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Diyelim bir konuda çok şikayetçiyiz, oturup anlatmaya çalışıyoruz. Ama aynı frekansta değiliz. Otursan sabahlara kadar anlatsan da seni anlamayacak. Anlaşılmayı beklediğin bir yerde oyalandığın için kendini de bu sefer anlamamaya başlıyorsun. Bu da zaten sürecin en sancılı kısmı. Bu sefer ne oluyor? Kendini suçlamaya başlıyorsun, kendini sevmiyorsun. Bu ilişkinin bu hale gelmesinden belki kendini suçluyorsun. Böyle bir şeyin bu raddeye gelmesi çok canını sıkıyor. Belki hayalleriniz vardı, hedefleriniz vardı, beraber yapılacak şeyler vardı. Biriyleydin, belirli bir alışkanlığın vardı. Şimdi olmayacak mı? Yani tek mi kalacaksın? Yalnızlıktan zaten korkuyoruz. Kaybetme korkumuz var. İnsan öyle kolay ilerleyip gidemiyor. Fakat farkında ol ki eğer yürümezsen, eğer yola devam etmezsen burayı sırtlayıp yolu onunla bitirmeye çalışacaksın. Bu anca seni yoracak. Çünkü bir insan değişmiyorsa, bir insan ısrarla ne yaparsan yap, ne söylersen söyle, nasıl iyileştirmeye çalışırsan çalış, eğer değişmiyorsa senin görevin zaten insanların hayatlarını kurtarmak değil. Herkesin bir tekamülü var. Herkes tekamülündeki kendi zamanında gelişimine başlayacak. Sen ne yapıyorsun ama? Oturmuşsun, gözü görmeyen birine diyorsun ki bak karşıda manzara çok güzel. Bir bak ya diyorsun. Görmüyor. Farkında olmayan, değişimi seçmeyen, içsel olarak hazır olmayan birine sabaha kadar şifayı anlatsanız ne dedin diyecektir. O yüzden kimsenin sorumluluğunu üstlenmeden kendi yolunuzun sorumluluğunu alarak. Çünkü tek sorumluluğunuz kendi yolunuz ve yolculuğunuz. Başka hiçbir sorumluluğunuz yok. Kendinizin nasıl olduğu, başka birinin nasıl olduğu değil. Kendinizin nasıl hissettiği, başka birinin nasıl hissettiği değil. Ama duygular işin içindeyken bu o kadar da kolay değil, biliyorum. Kendine hep şunu hatırlatacaksın. Bu dünyanın sonu değil. Hatta bu her şeyin başlangıcı. Çünkü O ilişkiye sahip olmadan, yani o bağı kurmadan önce bir hatırlamanı istiyorum. Yine yalnızdın ya da yine bir ilişkin bitmişti ya da tek başınaydın ya da yine hayat seni şaşırtmaz, sıradan olağan akıyor diye düşünüyordun. Böyle bir sürpriz oldu hayatın sana. Böyle bir insanla tanıştın, böyle biri hayatına girdi. Belki çok kötü bir döneminde hayatına girdi. Fakat yine bir şeyin sonuna gelmiştin bir şey başlarken. Yine ilerleyebilirsen, ne kadar son desen de adına yine bir başlangıcın önündesin. İnsan duyguları varken bir şey sonlandırdığında yeni bir şeye başlayacağını pek kestiremiyor. Fakat her son bir başlangıcı getiriyor senin önüne. Bir şeylerin başlayabilmesi için bazı şeylerin sonlanıyor olması lazım. Yani birisi seni terk mi ediyor aslında ya da sen birisini terk mi ediyorsun? Yalnız mı kalıyorsun? Yoksa aslında seni yolunda bambaşka şeyler beklediği için mi yalnız yürümek zorundasın? Olaya nereden bakıyorsun? Ben bu ilişki içinde anlaşılmıyorum, oturuyorum, konuşuyorum, konuşmam fayda etmiyor, sevildiğimi hissetmiyorum, benimle ilgilenmiyor, eskisi gibi değil diyorsun aramız. Aslında seni yok mu sayıyor yoksa sen kendini artık yok sayma diye senin önünden mi çekiliyor? Sen nereden bakıyorsun? Tüh ya ne güzel anlaşırdık, benim bir tek o anlardı, her derdime koşardı. Ben şimdi tek başıma kaldım mı diyorsun? Yoksa artık anlaşılmadığın yerde, eskisi gibi iyi hissetmediğin bir yerde kalma diye önüne yeni fırsatlar mı sunuluyor? Sen hangisini düşünüyorsun? Mevzu tamamen burada başlıyor. Yine bakış açısı tüm olayı değiştiriyor. Dünyanın en iyi anlaşan insanları olsanız, eğer aranızdan biri hayatın dinamiğiyle değiştiyse, artık seninle aynı frekansta değilse, bugün bir araya gelirsiniz, evren sizi yine ayırır. Bakın bir daha bir araya gelmek diye bir şey yok. Ta ki aynı frekansta titreşene kadar. O yüzden ne ısrarla kalmaya çalışın ne de ısrarla birini yanınızda tutmaya çalışın. Birini kendi hayalinizi yaşayacaksınız diye yakasından sürüklemek ne kadar sağlıklı? O hayale ulaşsanız da ne kadar mutlu olabilirsiniz ki? Siz bir insanı sürüyüp zorla arkanızdan götürüp ısrarla onu hizaya getirmeye çalışarak, yorularak gerçekten hedefinize ulaştığınızda dahi içinize sinecek mi? Bu ısrarla başka bir yola gitmek istiyor. Bunun bir enerjisi var, bunun bir titreşimi var, bunun bir frekansı var. Bu da bambaşka bir frekansta gidiyor. Düşün, ben 10 hissediyorum. İşte 10 güzel bir rakam olsun. Benim erkek arkadaşım ya da eski çok sevdiğim yakın arkadaşım ya da aile bireylerimden biri. Nasıl bir ilişki için şu an dinliyorsanız bu videoyu, siz kendinize göre bu bağlantıyı kurun. Ben 10 frekanstayım. Şimdi 10 frekans ne? Benim gücüm var, enerjim var, hayata karşı hevesim var, isteğim var. Gezmek istiyorum, tozmak istiyorum, eğlenmek istiyorum. Sabah mutlu uyanıyorum, huzurlu yatıyorum. Bu da bir frekansta. Mutsuz, zar zor çalışıyor, çalışılan bir şey anlamıyor. Hayatın tadı tuzu yok diyor. Arkadaşlarıyla, ailesiyle problem yaşıyor. Niye? Çünkü birlerde titreşiyor. Bir frekansına benzer her olayla eşleşecek. Yani bu talihsizliklerle eşleşirken ben bahtsızım, şanssızım, hayat çok kötü, tüh kaka derken ben de diyorum ki ooo hayat ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel, iyi ki yaşıyoruz. Şimdi aynı evin içindeyiz diye düşün. Biz ne konuşacağız?
Biz ne konuşabiliriz? Ben bambaşka bir yerden titreşiyorum, bambaşka bir yerden bakıyorum hayata. Bu bambaşka bir yerden bakıyor. Oturuyoruz aynı koltuğa, aynı şeyi izliyoruz. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Konuşsak da zaten birbirimizi anlamayacağız. Ne ben onu anlayabileceğim, ne de o beni anlayabilecek. İşte biz böyle enerjinin değiştiği, artık frekansımızın uymadığı insanlarla mecburmuşuz gibi kendimizi o koltukta o filmi izlemeye mecbur bırakıyoruz. Niye? Çünkü kaybetmekten korkuyoruz. Niye? Ya yalnız kalırsam? Niye? Alıştım ben şimdi ona. Peki senin henüz hiç yaşanmamış o güzel hikayende neler gizli acaba, haberin var mı? Yok. Niye? Çünkü korkuyorsun. Aman düzenim bozulmasın diyorsun. Konfor alanında kalmaya çalışıyorsun. Yeni birini bulamam diye, bulduğum bunun gibi olmaz diye, burada rahatım diye, buraya alıştım diye, burayı seviyorum, seviliyorum diye. Denemedin ki. Başka biriyle olmayı daha denemedin. Başka bir şeyi deneyimlemeyi daha denemedin. Geçmişte denemiştin. Adı üzerinde geçmiş, o bitti. Bir saniye önce yaşanmış bir şey olsa oturup onu bugüne getirme şansın yok. Geçmiş ne biliyor musun? Ben oturdum, bir tane sandviç yedim. Afiyetle bitirdim. Oturdum, bugün, yarın, diğer gün sandviçten konuşup duruyorum. Ne güzel sandviçti ya. Keşke bitmeseydi ya. Niye bitti ki? Ah, nasıl koymuşlardı domatesi ya içine. Ah ah sandviç. Her yediğim sandviçte ne yapıyorum? O sandviçi anıyorum. Geliyor mu o sandviç? Gelmiyor. Deneyim geliyor mu geri? Gelmiyor. Yediğim o sandviçin anına gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. O sandviçi yediğimi size ispatlayabilir miyim? Hayır. O zaman geçmiş hiç yok. Peki ben neden anımda, anı yaşamak varken sürekli aklımı geçmişte tutuyorum? 10 kere aynı şeyi yaşamış olsan da 11. de o eski deneyimin gibi olacak demek değil. Korktuğun için sana öyle geliyor. Bilmediğin için sana öyle geliyor. Zihin bilinmezden korkar. Sen hikayeye zihninde tamamladığında, yani olacakları az buçuk önden, hatta en kötü senaryoları zihnine sen önden söylediğinde ölmeyeceğini bildiği zaman seni rahat bırakıyor. Öyle korku morku onlar toz olup uçuyor. Aha diyor, ölmüyoruz. Zaten tüm çabası da sen hayatta kal diye. Yani kaygıyı, korkuyu getiriyor, endişeyi getiriyor ki önlemini al. Başına bir iş gelmesin. Ayrılırken de yine bu mekanizma devrede. Sen zihninde bu ayrılık olduğunda, bu ilişki bittiğinde en kötü senaryoyu oturup zaten evet şu olabilir. Ne olur sonra? İşte çok çok üzülürüm. Çok üzülürsem ne olur? Yani ne bileyim ya. Yine yataklara falan yatarım, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Bayağı depresyona giriyorum. Depresyona girersem ne olur? Ama ben kendimi öyle görmek istemiyorum. Yani yüzüm gözüm süzülüyor. Yüzün gözün süzülse ne olur? Hiçbir şey olmaz dediğinde Artık diyor ki bir dakika ya, tamam yani bir şey olmayacak. O zaman burası güvenli. Orayı güvenli bulduğu andan itibaren de senin deneyimlerin için sana alan açıyor. Sen denemeye başlıyorsun. Niye? Çünkü korku yoksa cesaret var. Cesaret varsa denemek var. Bu sefer ne oluyor? Sen korkmadığın için burayı bırakabiliyorsun, yoluna gidebiliyorsun, o ayrılık sana iyi geliyor, tazeleniyorsun, enerjin yenileniyor. Başka olasılıkların mümkün olduğunu da görüyorsun. Niye? Çünkü kendine iyi geldikçe titreşimin yükseliyor ve hayat zaten sana senin frekansına benzer her şeyi ne yapıyor? Bir mıknatıs gibi çekiyor. Sen gidip almıyorsun. Çünkü çekim yasasında sen olursun, onlar sana çekilir. Sen ilişki içerisindesin. Evet. Ne oldun? Olma hali ne frekansın? Bitti mi, bitecek mi? Bu niye böyle yapıyor? Bu çok değişti. Ben bu ilişkiyi nasıl kurtaracağım? Bununla olur mu, olmaz mı? Keşke zamanı başa geri alabilsem. Keşke eski günlere gidebilsek. Keşke şunu bırakabilsem. Şimdi olma frekansı ne? Çok kötü bir frekans. Şüphe, kaygı, şikayet, anda değilsin, değil mi? Şimdi sen zaten yaydığın frekansa çekeceksin. Bu ilişkide zaten senin mutlu olma şansın yok ki artık. Bu ilişki senin kurtarma şansın hiç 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 kalmıyor. Çünkü sen bu ilişkinin içerisinde huzursuzsun. Bakıyorsun adama, bakıyorsun kadına. Bununla daha devam eder mi, olur mu, olmaz mı demek bile aslında bittiğini gösterir. Çünkü gerçek aşk ne yapıyor biliyor musunuz? Ya da gerçek ilişki, gerçek dostluk, gerçek birliktelik size kendinizi sevdiriyor. Eğer siz bir ilişkinin içerisinde kendinizle ilgili şüpheye düşmeye başlıyorsanız vallahi oradan koşarak uzaklaşın. Kaçın. <laughs> Gidin. Orası size göre değil. Çünkü gerçek olan size kendinizi daha çok sevdiriyor, biliyor musunuz? Aynaya bakıyorsunuz. Daha önce görmediğiniz bir yeriniz ya da daha önce sevmediğiniz o yeriniz gözünüze güzel geliyor. Neden? Çünkü seviliyorsunuz. Sevildikçe sevmeyi de deneyimliyorsunuz. O zaman olma halimde ben bunu yayacağıma tek olsam bir hafta bir dengem şaşacak, bir 10 gün dengem şaşacak. Ama kendime odaklandığım andan itibaren bu defteri kapatacağım, değil mi? Beni acıtan, artık bana iyi gelmeyen, hizmeti biten bu defter kapanacak. Evet, deneyeceğim, yanılacağım, deneyeceğim, olmayacak, deneyeceğim, iyi hissetmeyeceğim. Niye? Çünkü duygularım var. Sonuçta emek ayırdım, zaman ayırdım, sevgimi ayırdım. Oraya bir enerji verdim ben. Şimdi ben bu enerjiden geri çekiliyorum. Peki ben ne yapacağım? Ne olursa olsun Hangi deneyim gelirse gelsin denemeye devam edeceğim. Çünkü benim başarılı olmam için başarısızlıklara ihtiyacım var. Çokça denemeye ihtiyacım var. Düştün mü? Mevzu ayağa kalkmak değil. Mevzu düşmenin de normal olduğunu bilmek. Bu geçici bir dönem. Bunu da yaşayacaksın. Her şey güllük gülistanlık değil. Bunu iki video öncesinde anlatmıştım. Amaç mutluluk değil. Amaç benim nasıl hissettiğim. Ben her an ya uyanacağım, diyeceğim ki ben bugün nasıl hissediyorum? Nasıl hissettiğimin farkında olacağım. Benim bugün canım ne yapmak istiyor? Çünkü biz insanların nasıl olduğunu, nasıl hissettiğini bilme gayemizden, kendi hislerimizden vazgeçiyoruz. Zaten ilişkiler de burada bozuluyor. Geçmiş olsun. Hatta ne diyeceksin biliyor musun? Ben onun için elimden geleni yaptım. Ben ona her şeyimi vermeyi denedim. Her ihtiyacı olduğunda yanında oldum. Her zaman onu anladım, dinledim. Ama o hiç beni bir kere bile anlamadı. Başta çok güzeldi. Fakat şimdi gerçekten sevildiğimi hissetmiyorum. Sen yaptın. Sen yaptın, sen yaptın. Çünkü sen de değerlisin. Hatta asıl sen değerlisin. Çünkü sen olmazsan, senin o sevgin olmazsa buraya, sen burayı sevmezsen bunun hiçbir anlamı yok. Biriyle tanışıyorsun, duygu yok, bir şey yok, sevgi yok, senin için sıradan. Sevmeye başlıyorsun. <gasps> Dünyanın en güzel kadını ve adamı, oh! Ay ondan başkasını gözün görmüyor. Şimdi bu gökten buna yaradan tarafından ekstra yakışıklılık, güzellik inmediğine göre ne oldu? Aslında bunu benim sevgim güzelleştirdi. Yani mevzu benim ve değerli olan benim ve benim sevgim. Bu adam benim sayemde güzelleşti ama ben bu adamın peşindeyim. Yahu sevgi benden çıktı. Bu adam benim sayemde güzel. Bu adam benim sayemde yakışıklı. Bu kadın benim sayemde bu kadar iyi görünüyor gözüme. Benim sevgim yapıyor bunları. Biten ilişkilerine, daha önce çok sevdiğin, şu an senin için hiçbir şey ifade etmeyen, herhangi bir duygu çıkarmayan bir ilişkine bak. Sıradan. <laughs> Yani bilmiyorum ne yapmışım onu ben anlamadım yani nasıl çıkmışım bilmiyorum ama diyorsun. Alakasız diyorsun. Niye? Çünkü senin sevgin güzelleşiyor. Sensin mevzu, sensin değerli olan. Ama ne yapıyoruz? Dengeleri bozuyoruz. Titreşimleri bozuyoruz. Enerjileri bozuyoruz. Benim içimde bir şeyler dengesizleştiği andan itibaren dışımdaki her şey dengesizleşmeye başlar. Çünkü mevzu benim, benden başka kimse yok. Ben var ederim, ben yok ederim. Ben severim, var olur. Benim sevgim biter, yok olur. Karşı taraf yok. Karşı taraf benim aynam. Gelir bana değersiz hissettirir. Bana der ki hey, Sen değerlisin. Yapma, verme bana elini bak. Önce sen der. Alırsan cebe koyarsan amenna. Değişir ve dönüşürsün. Bu gelir seni sevmez. Sana der ki kendini sev arkadaşım, kendini. Kendini sev önce der. Çünkü ben kendimi sevmediğim için zaten hep fazla yapmak isterim. Kendimi sevmediğim için hep ekstra ekstra yaparım. Her şeyi çok yaparım. Zannederim ki böyle daha çok sevileceğim. Ben sevgisiz olduğum için bilirim bunu. Sevilmeyi, sevgiyi sürekli vermek zannederim. Niye? Çünkü değersizim. Özde değerli hissetmiyorum. Değer görmek için ne yapacağım? Vereceğim de vereceğim. Dengeleri bozuyorum işte. Sonra oturuyorum, neden böyle oldu diyorum. Esas hikaye senin önce kendinin bir farkına varman. Sen nasıl bir enerji yayıyorsun? Artık sen nerelerde titreşiyorsun? Senin enerjin nasıl? Evet, ilişkin yürümüyor. Eski arkadaşın şu an hayatında değil. Her şey değişti. Bambaşka bir yolun içine girdin. Burası sana güvensiz geliyor. Belki iyi hissetmiyorsun. Belki ne olacak sonrasında merak ediyorsun. Ama merak etme. Senin yaydığın ve olduğun şey olacak zaten. Bugünden itibaren kendini sevme pratikleri yaparak, bugünden itibaren kendini ön plana alarak, bugünden itibaren değerli olduğunu bilerek bunları deneyimlemeye başla. Kendini nasıl seveceksin biliyor musun? Oturacaksın, her an kendinin farkında olacaksın. Her adımında kendinin ensesinde olacaksın. Arkadaşların seni bir yere mi davet ediyor? Normalde kırmamak için gidersin. Bir dur, bir davet mi aldın? Bir de ki ben gerçekten bunu yapmak istiyor muyum? İstemiyorum ya, eve gidip dinlensem daha iyi. O zaman eve git. Seni bir yere çağırdılar. Aslında sen orayı sevmiyorsun. Hemen sor kendine. Buraya gerçekten gitmek istiyor muyum ya? Burayı hissediyor muyum? Hayır, o mekanı sevmiyorum. Niye oraya gidiyoruz ki? O zaman git bunu onunla paylaş. Çünkü sen kendini sevmeye, değerli hissetmeye, günlük yaptığın aktivitelerin içinde zaten değersizliğine rastlayacağın için çokça kez gün içinde bunu pratik edeceksin. Her an kendinin farkında olarak nasıl hissettiğini kendine sorarak alarm kur telefonuna. Bir saatte bir çalsın. Nasıl hissettiğine bak. Hangi duyguların içinde olduğuna bak. İstersen notlar alabilirsin. Telefonuna küçük küçük not edebilirsin. Gün sonunda bak bakalım en çok nasıl hissediyorsun? Nasıl enerjiler içerisindesin? İnsanlar sana nasıl hissettiriyorlar? Çünkü hepsi senin aynen ya. Sen içinde hangi duyguları yoğun yaşıyorsun? Neleri olmuşsun? Nerelerin frekansından yayın yapıyorsun? Oraları yakalayabilirsin. Yalnız aktiviteler yapmaya özen göster. Kendini yemeklere çıkar. Kendine illa biri varken yanında bakma. Kendini evde tek başınayken de bak. Kendine evde tek başınayken de iyi görün. Kendin için güzel yemekler pişir. Kendin için aç bir kitabı, iki sayfasını çevir. Kendin için yürüyüşe çık. Kendin için böyle videolar dinle. Kendin için çalışmalar al, seanslar al. Bana daha önce bireysel danışmanlık hizmetimle alakalı soranlar için de bu videonun altına açıklama olarak bırakacağım. Her dakika kendinizin farkında olarak, her dakika nasıl hissettiğinizi gözlemleyerek kendinizi sevebilirsiniz. Çünkü siz bilmezsiniz. Ne size göre, ne size göre değil, ne sizin için hayırlı, ne sizin için hayırlı değil bilemezsiniz.
Her zaman sizin planınızdan öte bir plan var. O yüzden yalnızlıktan korkmayın. O yüzden tek kalmaktan korkmayın. Kaybetmekten korkmayın. Biten bir şeyi zorla sürüklemenin anlamı, ittirmenin anlamı, yol aldırmanın anlamı yok. Kendi yolunuzu kendinize eziyet etmeyin. Bir sonraki videoya kadar herkes kendine çok iyi baksın. Yorumlara belirtin. Haftaya ne konuşalım? Haftaya konumuz ne olsun? O yorumları bir kağıda yazıp kura çekeceğim. Hangi yorum çıkarsa bir sonraki haftanın konusu o olacak. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizin değerini bilin. Çünkü siz yaratıldınız. Ne demek bu? Siz yaratıldıysanız zaten seviliyorsunuz. O yüzden kendinizin değerini bilin. Görüşürüz.